Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçimle vs atıyoruz. İlk Piper olacak. Hemen hızlı olacağım. Aksesi var. Şunlardan. Tamam, hemen başlayalım. Hazır. Verdi kardeşimiz. 3'te 2'de bitiyor oyun. Siz de vs atmak istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda ID'm var. Ekleyebilirsiniz. O kupa sınırı yok. Oyuncu sınırı yok. Tamam. Şu an öndeyiz. Mavi yıldız da bizde. Hop. Hop. Tamam. Öndeyiz. <coughs> Tamam. Öndeyiz. <coughs> Tamam. Allah. YouTube'dan mesajı geldi. Tamam. Öndeyiz. <coughs> Vurduğu gibi. Öndeyiz. Son 10 saniye sayın. Yanlışlıkla yaptık. Neyse, sonuçta bizi aldı. Neyse, şu an 2'ye kadar yazacağız. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi Piper yani Colt alacağız. Sıradaki oyuncumuz Colt. Ben Astral Colt'u çok seviyorum. İlk Pro Pass kostümüdür. Yükseltemedim. Başaramadım. Ama inşallah aşamalıdan yükseltiriz. Neyse. Arkadaşlar, en azından bu videoyu 4 dakikaya izleyin ki izlenme saatim sayılsın. O Colt'la adamın dibi gibi oynuyor ha. Dur bakayım. Alacağız inşallah.
Birazcık can alalım. Oyala. Allah. Heh, aldı bizi. <coughs> Helal olsun. Şimdi ben seni almadım mı? Ya 0'a 5. <coughs> Kusura bakmayın, hastayım bu aralar. Sizi rahatsız ediyorsa izlemeyin. Kaldırabilirsiniz yani. Yine bir mesaj var. Aa, sal beni. İnşallah doğrulama kabul edilmiştir. Yes be. Yes. 4'e 5. Şu an gerideyiz. Az kaldı saniyemiz. Colt'la iyi oynuyor adam. Şimdi tahmin etmeliyim. Öyle yok. Öyle. Ya süper özelliği atacaktım, olmadı. Adam şu an kendini savunmaya almış. Helal. Ama ben alacağım inşallah. Aldık, hayır. Şu an birebir arkadaşlar. Son oyun. Ve son oyun Byron. Hadi bakalım. Byron'dan. Byron'ı ben göremedim herhalde. Aynen. Byron'dan şunu alacağım. Çünkü tek, çünkü sonuçta mantıklı. Mantıklı düşün. Videomuz 5 dakika oldu sayılır. Olmuş zaten. 25 saniye. <coughs> Emoji atalım. Şuraya da. Ha, aksesuar seçmiş olabilir. Seçiyordur yani. Heh, tamam. Bu arada arkadaşımız takipçimiz demişimdir. Yani demişimdir. İlk video başında. Evet. Yok, ölmedi. Uf. Gidiyor he. Dikkatli olalım.
Bir mermi saklamam gerekiyor. Köşeye sıkıştıracağız. Ya boş gitti. Zehirlendi ya. Öldü herhalde. Öldü, evet. Öndeyim. <coughs> Öndeyiz arkadaşlar. Biz kazandık. Evet. Arkadaşlar, yine ben kazandım. Daha fazla videomuz bu kadar. Daha fazla bu seri istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayın. Like önemli. Neden diyorsanız bir dakika. Evet arkadaşlar, like önemli diyorduk. Neden arkadaşlar? Videoyu bu seriyi yani beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz ona bağlı. Yok, beğenmediyseniz like atmayın, geçin. Bari abone olun yani, bilmiyorum. Bir şeyler yapın arkadaşlar. Küçücük bir desteğiniz bile benim için çok önemli arkadaşlar. Sizler benim için çok önemlisiniz. Hadi bay bay. Aşağıda ID'm var. Gelin vs atalım videolu.